Ve Ege Çep bu özel gün için neler yaptı bu hafta? Biraz onlardan bahsedelim.
Ee, aslında bu beş Haziran günü çok kutlanacak bir gün değil. Hatta matem tutulacak, belki de insan onun öz eleştirisi, öz eleştiri vermesi gerektiği bir gün. Ee, şu an geldiğimiz dünya itibariyle. İklim krizi bir yanda, işte Covid'in etkileri, e, ne bileyim şu an bile İzmir'de deniz kokusu çekiyorsak e, ağır bir koku. Bu aslında insanoğlunun ürünleri. E, dolayısıyla bence çok kutlanacak değil. Dediğim gibi daha çok öz eleştiri verecek ve pratiğe yönelecek bir gün. E, aslında bir tek beş Haziran değil, bütün geri kalan günlerde de aynı şekilde hareket etmemiz gerektiğini bugünkü bilincimizle, yani bir tek e, göstermelik olmaması gerekiyor beş Haziran'ın diye düşünüyorum.
Evet.
Yani sonuçları çünkü çok fazla ağır bizim için. Artık geleceğe kadar sirayet etmiş bir durumdayız. Onun için bence kutlamak yerine dediğim gibi bir matem ve öz eleştiri günü olarak değerlendirmesi daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet, yani günümüzde su kaynakları tükeniyor, iklim değişikliği var, bir kutuplarda buzlar hızla eriyor, denizler aynı şekilde kirleniyor. İşte Körfez dedin, İzmir Körfezi çok yakın, çok uzaklara gitmeye gerek yok. Bir türlü temizlenemiyor, dibinde çamurlar var. Balıkların içerisinde plastik maddeler çıkmaya başladı. Onlar yiyerek biz de biraz kansere davetiye çıkartıyoruz gibi acı bir reçete, şey, tablo var. Bu tabloya karşı nasıl bir reçete uygulanabilir? Neler yapıyor? Özellikle gençler bu konuda ne kadar aktif?
Ee, maalesef ki sondan başlayacağım. Ee, bir örnek de başlamazsa müsilaj meselesi, yani şu an müsilaj Marmara Denizi'nin altında, hani çok yavaş hava ısındıkça yüzeye doğru yaklaşıyor.
Evet.
Aslında görünmeyen, her ne kadar mavi görünse de e, hani belki başta dedik ya mavi, yeşil daha bir dünya, bence çok öyle değil. E, deniz müsilaj meselesindeki gibi yukarıdan mavi gözükebilir ama içinde altında bir ölüm, e, yavaş yavaş ölen bir denizden bahsediyoruz.
Biz denizler için mavi, <laughs> ormanlar için yeşili tercih edelim. Deniz yeşil olmasın. <laughs> Doğru.
<laughs> İşte yeşilde maalesef ki sadece e, Akbelen'de şirketin yaptığı gibi maden gözükmesin ve yeşil çimler geçirilmiş bir <laughs> maden sahası var. E, maalesef ki biz gençler açısından bu mesele konuştuğumuzda e, biz gençler e, çevre meselelerini, ekoloji meselelerini çok daha önümüzde kritik bir mesele olarak göremiyoruz. Çünkü ondan daha kritik e, olan bizim barınma sorunlarımız, beslenme sorunumuz, her gün makarna yemek gibi. Ee, daha sonrasında gelecek kaygımız. Buna en büyük örneğini ben şuradan görüyorum. Ee, bu on dokuz Mart eylemlerinde gençlere dikkat ettiğimiz zaman e, yüzlerinde maskelerle ve kapatarak dolaşmışlardı.
Birçoğunda ve ama niye böyle yapıyorsunuz diye sorduğunuzda geleceğimi korumak için, geleceğimi garanti altına alabilmek için diye. Aslında bizim meselemiz her ne kadar ekoloji odaklı olması gerekti, gerekse de ya, pratikte maalesef ki öyle değil. Çünkü şu an hani geçinebilmek için bir şeyimiz de yok. Ee, arkasında büyük bir işsizlik ordusu olarak gençler tutuluyor. Bir politika haline gelmiş ve e, üzgünüm gerçekten bu durumda. Ben kendi adıma da o şekildeyim. Maalesef ki ekoloji meselesinin biraz daha gençler açısından daha fazla öne çıkarılması gerektiğini düşünüyorum aslında. Bunların hepsinin bir yer bağlantılı olduğu gerçeği de var.
Tabii.